Şefim, bu restoranda yediğimiz salatalar bu kadar güzel olurken evde yaptıklarımız neden olmuyor?
Ya bunun da aslında iki nedeni var. Gel şimdi onu anlatayım. Genellikle evde salata yaparken keskin olmayan bıçaklarla yeşilliklerin üzerine baskı uygulayarak doğrama yapılıyor. Bu da yeşilliklerin içindeki suyu kaybetmesine sebep oluyor. Biz genelde restoranlarda salatalara bıçak vurmayız. Bıçak vurmamız gerektiği zamanlarda ise keskin bıçaklarla yaptığımız için bu sorunla karşılaşmayız.
Yeşillikleri elimizde küçülterek başlıyoruz.
İkinci ve en önemli olan sebepse doğru bir sos yapmak arkadaşlar. Doğru bir sos içinse güzel bir emülsiyon yapmanız lazım. Peki emülsiyon nedir? Emülsiyon iki farklı yoğunluktaki sıvının tek bir yoğunlukta sıvı haline dönüşmesidir. Şimdi size bir emülsiyon sos hazırlayacağız.
Yapacağımız emülsiyonu daha uzun süre stabilize edebilmesi için bal ve hardalla başlıyoruz.
Yavaş yavaş, acele etmeye gerek yok.
Zeytinyağını üstten yedirerek verdikten sonra sos ve salatayı birleştirip baskı uygulamadan karıştırıyoruz. Bu basit ama lezzetli detayı atlamazsanız salatalarınız çok güzel olur.
Perfecto.